Merhaba gençler. Bugün özel açılı üçgenlerden devam edeceğiz. 30-60-90 üçgeni, 90-45-45 üçgeni, 120-30-30, 15-75-90 gibi üçgenleri göreceğiz. Peki bu üçgenlerin nereden geldiğiyle ilgili fikir vereceğiz. Yani direkt 90'ın karşısı 2K iken 30'un karşısı neden K, 60'ın karşısı neden K kök 3? Bunu anlatmaya çalışacağım. Önce bir eşkenar üçgen çiziyorum. Umarım iyisinizdir bu arada, her şey yolundadır. 11, sevgili 11'den 12'ye geçen arkadaşlarım, umarım her şey yolundadır. Peki önce şu açıları bir yazalım isterseniz. Bakın bir eşkenar üçgen çizdim. 60, 60, 60. Bu eşkenar üçgen aynı zamanda bir ikizkenar üçgendir değil mi? Yani tepesinden dikindirdiğim zaman ne olmasını isterim? Hem açıyı hem de kenarı iki eşit parçaya bölsün isterim. Bakın buraya K, K dediğim zaman burası 2K, burası 2K. Bakın eşkenar üçgenin tepesinden indirilen dik de kenarı açıyla iki eşit parçaya böler. İkizkenar üçgende. Peki bu eşkenar üçgen aynı zamanda neydi? Eşkenar üçgen ikizkenar üçgenin özel bir haliydi. Neydi o özel hal? Tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen. Peki ben burada Pisagor yapsam. Bakın ben Pisagor yapsam ne olur? Bunun karesiyle bunun karesi toplamı bunu verecek. Bakın y kare artı k kare ya da k kare 4k'nın karesine eşitmiş. Y kare eşittir 3k kare. Her iki tarafın karekökünü aldım. Y mutlak değer diye çıkmasına gerek yok. Zaten pozitif olduğunu biliyorum. Mutlak değerle işleyenler zaten bunu anlamıştır ne demek istediğimi. Kök 3K. Bakın ne çıktı ortaya? 30, 60, 90 üçgeni. 90'ın karşısı kaç K? 2K. 30'un karşısı K. 60'ın karşısı ise K kök 3 ya da kök 3 K. Gördüğünüz üzere bakın bu kural böyle gökten zembille inmiş bir kural değil. Yani neymiş? Eşkenar üçgenin tepesinden dik indirdiğim zaman ikizkenar üçgenin özelliklerini de biliyorsam bu açılar ve kenarlar arasındaki bu ilişkiyi açıklayabilirmişiz. Bunu karenin köşegeni olarak düşünebilirsiniz. 90, 45, 45 üçgende ya da direkt Pisagor yaparsınız. Ben buradan şuraya çizeyim. 90, 45, 45 üçgeninde yani ben buraya x, buraya x dersem Pisagor yaparsam bunun karesini alıyorum. Bundan önceki konumuz. Bunun karesini alıyorum. Ve bunun karekökünü alıyorum. Ne oldu? 2x kare yaptı. 2x karenin karekökünü yapar.
X kare kök dışına çıkabiliyor bakın. X kök 2 olacakmış. Ya bunu daha önce zaten görmüşsünüzdür de 30 60 90 üçgenin birazcık daha sıkıntılı. Peki, burada nasıl bir şey, yani K, K, K kök 3'ü olduğunu nasıl bileceğiz? Yani aslında burada bilmemiz gereken şey birazcık daha bu. Yani ne demek istiyorum? Şöyle ben tepesinden yine ikizkenar üçgen olduğu için dik indireceğim. Tepesinden dik indirdiğim vakit ne olacak? Burası 90, burası 60. Az önce ne öğrenmiştik? 90'ın tersi K iken 30'un tersi ne olacaktı? K bölü 2 yarısı. Değil mi? 60'ın karşısı ise 30'un karşısının kök 3 katıydı. Bakın şu kırmızıyla işaretlediğim yer ne olacak? K bölü 2'nin kök 3 katı. Peki ikizkenar üçgende tepeden dik indirdiğimde ne yapacaktı? Kenarı iki eşit parça ayıracaktı. K bölü 2 kök 3. Bakın bu iki ifadeyi topladığımızda neyi verecek? K kök 3'ü verecekmiş. Peki 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8, 60'ın karşısı 4 kök 3. Devam ediyorum. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5, 60'ın karşısı 5 kök 3. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı 2, 90'ın karşısı 4. Buraya kadar yani bu çok sıcak. Bir tane klima çalışıyor içeride. Evet, şuraya ses gelmesin diye buraya geçiyorum. Yanıyor. Şimdi son bir ifade daha söyleyeyim burada. Bir ölçü birimi kullanacaktım da öğrencilere böyle şeyler söylenmez diye. Ben şöyle düşünüyorum bak. Biraz daha şunun için inceleyelim. Küçük açıdan büyük açıya geçiyorken bir şeyle çarpıyorum. Çünkü biz açı kenar bağıntılarını görmedik. Fakat büyük açının karşısında büyük kenar, büyük açının karşısında küçük kenar. Yani en büyük kenar hep ne? 90'ın karşısındaki üçgen içerisinde konuşuyorum. Büyük açıdan küçük açıya bir geçiş yapmak istiyorsan da bir şey böyle. Mantığımızı böyle aklımıza. Ya bir de geometri kolay bir şey olsaydı şöyle olmaz mıydı? Yani burası açı iki katına çıkınca kenar iki katına çıkmıyor. Yani bunu bildikten sonra da geri kalan kısmı hallediyoruz. Peki 60'ın karşısını biliyorum. 30'un karşısını bulmak için ne yapmışım yukarıda? Kök 3'e bölmüşüm. Peki o zaman ne yapalım? 6'yı kök 3'e bölelim. Bir daha önceki videolarımı incediyseniz 6'yı kök 3'e bölmenin kısa yolunu bunu aynısından koyuyorum. 6'yı kök 2'ye bölmek mi istiyorum? Buna böldüm. Peki yani burası kaçmış 2 kök? Peki 30'un karşısını biliyorsan 90'ın karşısını bulmak için ne yapmalıyım? 45, 45, 90 üçgeni neydi? 2 kök 2.
Karşısındakini biliyorum. 3 kök 2 ise burası ne yapıyorum? Kaça böleceğim? 4'ü kök 2'ye böleceğim. Bakın kolay mı? İşte 2 yanına paydaki numarası yazıyorum. Peki 45, 45, 90 üçgeni bunlar birbirine eşit. Kök 2'nin kök 2 katı. Kök 2'nin kök 2 katı kök 4 yapar. Kök 4 ne demektir? 2 katı. Peki. Arkadaşlar kullanmak için 3 kök. Verilen şekilde 35, 30, 45 ve 60 varsa dikme şekli. Ne demek istiyor? Ben böyle birkaç tane üçgen çizeyim. Nasıl olabilir? Farz-ı misal burası 60 olsa, burası 30 olsa, burası 45 olsa. Gençler şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın şunu 2 indirdiğim vakit ne elde ediyorum? Yani buradan 2 indirebilirim. Çünkü niye? Şu açı dar açı diye düşünüyorum. Bakın 90, 60, 30. Şurada bir üçgenim. Burada da bir Pisagor patlatırız. Olay biter. Bakın tepesinden dik indiriyorum. 30, 60, 90 üçgeni. Tepesinden dik indiriyorum. 90, 45, 45 üçgeni. Peki anladınız mı bilmiyorum. Geniş açılıysa, yani aşağıdan unutmuştum. Geniş açılı. Bakın şurası 135 olur. Şimdi sen buradan dikindiremezsin. Neden dikindiremeyeceğimi isterseniz bir kez göstereyim. Bakın ben buraya 90 yazsam. 90 artı 35 ne yaptı? 225 üçgenin iç açıların toplamı en azından kağıt üzerinde 225 olamaz. Ha bu arada kağıt üzerinde topun üstünde bir şey çizseniz, hadi biraz konu dışında bir şeyler anlatayım. Top olduğu için üç boyutlu. Bak, üçgen çizerseniz 225 olan mutlaka bir üçgen elde edersiniz. Bu sabit değil. Yani üçgenin iç açılarını sıfır bile yapabilirsiniz ama şu an konumuz bunlar değil. Yani bu açılar buradaysa ne yapmam lazımmış? 45, bakın 90, 45, 45. Peki her zaman buradan mı indirmem gerekiyor? Onu soru çöze çöze öğreneceksiniz. Buradan da indirirsem daha kolay olabilir. Peki, hadi gelin soru çözelim. Karşısını biliyorum. Açıları bir yazayım isterseniz. 90'ın karşısı 6 iken 30'un karşısı neydi? 3'e bölmüyorduk. Bakın tekrar ediyorum. 2'ye bölüyoruz. 60'ın karşısına ihtiyacım yok ama 60'ın karşısında söyleyelim. Yani şu BD'yi de söyleyelim. Neydi? 30'un karşısının kök 3 katıydı. Bakın küçük açıdan büyük açıya geçerken bir şeyle çarpıyorum. 45, 45 bir ikizkenar üçgendir. Yani burası 3 olur. Pisagor yaparak hemen bunun 3 kök 2 olduğunu bulabilirsiniz. Bunu Pisagor yapmaya gerek yok. Neydi kural? X, X, X kök 2.
Bir açıdan çok şahane. Tepesinden indiriyorum. Karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, yani şu bölüm, şu kısım oluyor. 60'ın karşısı 2 kök 3. Bakın 90, 45, 45 üçgen olduğu için şu kenarla şu kenar birbirine eşit olacak. Çünkü bir üçgenin içerisinde iki tane aynı açı varsa bu açının karşısındaki kenarı eşit olmalı. Peki 2 kök 3'ün nesini alacağım? Kök 2 katını alacağım. 2 kök 3'ün kök 2 katı, bakın köklü ifadelerde bunları çarpabiliyorum. Dereceler eşitse. Yani bunu çarpamıyorum mesela. Kök kök 2 ile 2 çarpamazsınız. Bu başka bir konu. Onu ama ne yapabiliriz? Dereceler eşitse çarpabiliriz. Bunları nasıl söyleyeyim? Şimdi bakın. Buradan indirsem olur mu? Bakın olmayacağını göreceğiz. Hemen çizelim mesela. Burayı çektim. Tam karşısı 6 iken 75'in karşısının ne olduğu fikrimiz şu an için yok. Bulunamaz, bulunur. Hani yani çok istenirse bulunur. Ama ben bir şeyi yapmaktansa bakın şurada ne oluştu? 80'e tamamen önce 60. Yani bunlar benim için çok değerli bilgiler. Ne yapayım? Onların karşısına dikindiriyorum. Karşısı 6, 30 ve 45'i yazdık. 30'un karşısı 3. Ki 60'ın karşısına olacak 3 kök 3. 90, 45, 45. Yani şu kalan kısımda 3 kök 3. Ne yapacağım? Onun kök 2 katını aldım. Bakın. Kök 2 katını alırsam 3 kök 6 yaptım. Peki. Bu trigonometri çalıştıysanız 10. sınıfta sinüs teoremi diye bir şey gördük bu arada. Hani onu da söyleyelim. Yani şöyle şu açılar bir daha belli değil. Niye bir kuralım sinüs teoreminde? Kuralı verelim isterseniz şuraya. İşimize yarayacak. Nokta karşınıza çıkacak zaten. A, B, C, A, B, C. A bölü sin A, B bölü sin B, bunu bu C bölü sin C, o da işte 2R, yani çevre çemberinin yarıçapı, çapına eşittir. Doğru. Şöyle, biz tabii bunları sınıf şeylerinde ispatlamıştık bu kuralların nereden geldiğini. Şu an şimdi bu ispata girişmeyeceğim. Fakat yani sinüs değerleri de ya da sinüs ne demek hatırlarsanız herhangi bir üçgende sinüs demek x, y diyelim. Bakın sin alfa ne demek? Karşı dik kenar olduğu bir hipotenüs. Peki. Soruyu da sinüs teoremiyle çözelim bakın. X bölü sin 60 Yok. Bunun da çözülebileceğini öğrenmek istiyorum. 45 bölü 6 bölü sin 40 konuşabilirsem. Sin 60'ı az önce özel üçgenleri öğrenmiştik hatırlarsanız. Değil mi? 30, 60, 90 üçgeninde 90'ın karşısı 2K iken burası K idi, burası K kök 3'tü. Bakın sinüs 60 karşı bölü komşudan K'ler sadeleşti. Kök 3 bölü 2. Buraya ne yazacağım? Kök 3 bölü 2 yazacağım. Sin 45'te artık uzat. O da kök 2 bölü. Ters çevirip çarptığımda 2 çarpı x bölü kök. Ters çevirip çarptığımda 12 bölü. Bakın bunu sadeleştiriyorum. 6, x ne çıktı bakın. 6 kök 3 bölü kök 2. 6 kök 3 bölü kök 2. Ne öğretmiştim ben size? Bunu burada. 3. Yanına bir tane daha yaz. 3 kök 6 geldiğini görebilirsiniz. Ha, gerekli değil mi? Onu size bırakıyorum. Ben bu çözülebileceğini ifade etmek istedim. Şimdi aklınıza ne gelecek? Dışarıdan dik indirmek gelecek. Ben şuradan çözmek istiyorum. Şöyle. Şuradan 45 geleceğini görüyorum gençler. Şuradan 45 geleceğini görüyorum. Dışarıdan dik çektim. Bakın burası da 45 yaptı. X, X, X kök 2 yani burası 5, 5'miş. Peki bir üçgen oldu. Odaklandım. 5, 12, 13 bulmalıymış. 5'in karesi 6, karesi eşittir. X'in karesi diyebilirsiniz. Şimdi öğrenci olsaydı şu soruyu sorardım. Hocam nereden bileyim buradan indireceğimi? Peki buradan indirsem çıkmaz mı? Çıkar. İşlemler birazcık daha zor oluyor. 5, 45, bakın hani x, x, x 42 değil. 2'ye böleceğim yani. 2, şu burası 7 kök 2. Bu sefer de Pisagor'u böyle yapacaksınız. Yani 7 bölü kök 2'nin karesi. Ben yazacağım ama işlemi yapmayacağım. 7 2 artı 4 kök 2'nin karesi eşittir x kare. Burada sonuç gelecektir. Gelecektir değil, gelecek yani. Gelir inşallah. <laughs> İnşallah gelecek. Peki. Ben 45 40. Yani burası 4 kök 2 ise şimdi karşısı burası. 4 kök 2 katını alacağım. 4 kök 2'nin bir katı. Bir çarparsam dışarıya 2 diye çıkar. Cevap ne olur? 8. Peki 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı ne olur? 4. 60'ın karşısında 4.
Bunu da kosinüs teoremiyle çözmeyi de öğreteceğim ama biz ilk önce bir bildiğimiz yolu yapalım. Yani bir dışarıdan bir dik oluşturalım. Üç farklı yöntem göstereceğim. Yani yol olarak iki yol ama yöntem olarak üç farklı yöntem. Ön karşısı 6, 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı 1. İşte buraya yapacağım şuradan. Yani ne olacak bu? Bunun karesini alacağım 75. Bunun karesini alacağım 121. Ne yaptı? 196 içerisinde Pisagor yaptım. Neymiş bu? 11. Bakın anlatacağım. Şimdi aynı şeyi bir de şöyle yapalım. Dışarıdan oluşturalım. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3. 3'ün karesi, burada bu sefer şöyle, 13'ün karesi ne yaptı? 169. 196 oldu. Peki, geçen sene 11. 12. sınıfsanız şöyle bir teorem görmüştünüz. Kosinüs teoremi diye bir teorem görmüştünüz. Şimdi bunlar illaki ben şimdi hocam o zaman her soruyu bu kurala gerek yok. Her soruyu kosinüs teoreminden çözebiliriz gibi anla. Taşımasın ama iyi bunu. Peki açının karşısındakinin karesi. Bu açı bunların kareleri toplamı eksi 2 tane A çarpı B çarpı. Bakın sanki şurası A eksi B'nin karesiymiş gibi düşünün. Şurada ne var? Kosinüs. Hadi gelin şu soruyu çözelim. Sin karesi. Sin karesi. 1 artı 36. Eksi 2 tane 10 çarpı 6 çarpı kosinüs 120. Şimdi kosinüs 120'yi yine geçen sene hatırlarsanız eksi kosinüs 60 demek. Kosinüs 60 1 bölü 2 demek. Eksi 1 bölü 2. Yani bakın şuraya ne yazacağım? Eksi 1 bölü 2. Peki gereksiz işlemleri yapayım ben hemen. Bakın 136, 60 daha 196. 3 tane çözüm değil. Değil. Güzel bir açı var. Karşısına dik çekiyorum. 90, 45, 45. Burası 3 kök 2 ise burası 3 3'tü. Bakın tam 7 çıkartırsam 4'te çıkartırım. Ya da kök içerisinde 9 artı 10 sabır yaptım. İşte başka bir yorum var, tartışmıyorum. Burayı da mesela yine sinüs teoremi bulabilirsiniz.
90 dışarıdan dik oluşturdum. 90, 45, 45. Bakın 90'ın karşısındakini ne yapacağım? Tekrar ediyorum buraya özellikle. Kök 2'ye geri mi gidiyor? Burada ne yaptık? 2 kök 2. Bakın burası 2 kök 2. Burası 2 kök 2. Şimdi ne görüyorsunuz soruda? Hani diyorlar, neyse. Bazı amcalar diyor ya işte büyük resmi görün. Yani bu kahvede şu şeyi koptu. Arkadaşlar. Geçen bir tanesi şey yazmış. Şimdi köy kahvesinde Trump'ın işte suikasta uğramasıyla ilgili ne senaryolar dönüyordur. Şimdi biraz da onları dinleyelim diye. Neyse 30'un karşısı 2 kök 2 ise yani büyük resmi görün. 90'ın karşısı ne olur? 4. Peki yine güzel bir açı var. Karşısına dik çekiyorum. Şimdi hocam niye buradan çekmedik? Oradan çekerseniz de olur. Ben o mantığı geçiyorum. O konuyu açtığımızı düşünüyorum. Konuşa konuşa. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4. Buraya 1 yıl, 1 60'ın karşısında ne olur? 4 kök. Bakın Pisagor yapıyorum. Kök içerisinde. Bunun karesini alıyorum. 48. Bunun karesini alıp topluyorum. Cevap 7. Tamam. Şimdi bu ÖSYM'nin sevdiği tarzda sorular dikkat edin. Yani şuradan üçgen üçgen oluşturmaya hiç kalkışmayın. Özel açı var. Biz size böyle sabahtan beri ne konuşuyorum? Karşısında dik çekiyorum. Açı var. Karşısına dik çekiyorum. 90'ın karşısı 10, 30'un karşısı 5. Bakın burası dik çekiyorum. Sizin tamam. Neydi? Ben dersin sonunda 15 kilo verip gitmiş oldum. Yani kuralımız neydi? Özel açıların karşısında dik çek. Tamam. Geniş açıysa dışına dik çek. Bu. Aralık uzunluk hesaplanması, uzunluk hesaplamaları çoğunlukla Pisagor bağıntısından faydalanırız. Bunun için bir ihtiyaç vardır. Bu nedenle aralık uzunluğu hesaplamak için uzunluğu birinden dikme çekerek aranın uzunluğu üçgen içine alınmalıdır. Yani sana şunu soruyor mu? Ya buradan dik çekmelisin, ya buradan dik çekmelisin diye. Şey mi soruyor? Hemen ne yapıyorum? Ya buradan dik çekiyorum ya da buradan. Sanki bir yerde konuşmuştuk. Şimdi benim biliyorsunuz bir kanalım daha var. Burada mı anlatmıştım ama bir şey istiyorsa bizden, nerede olursa olsun, hangi cisim olursa olsun, yani katı cismin üzerinde de böyle bir şey sorsa hep dik çekiyorum. Alan çektim şimdi. Peki. Bakın ne yapacakmışım burada.
Evet. Genelde ben bunu yapıyorum. Çünkü benim son çok tarzım değil. Bir şey yapar. Evet, mesela bunu bulmak için ne yapabilirsiniz? Bunu bulmak için şuradan dik çekebilirsiniz. Bunu bulmak için şuradan dik çekebilirsiniz. Bakın bunu bulmak için şuradan dik çekebilirsiniz. Yani bir sürü yöntem var. Bakın. Buradan değil mi çizmiş, buradan çizmiş, buradan çizmiş, aynı gösterdiğim gibi. Evet. Şimdi böyle havada asılı duran bir X var. Peki ben ne yapmalıyım? Bak, cümle çok net. Böyle duran şekilde karşısında dik çek. Yani soru ezberlemeye kalkışmaktansa hocaların söylediği şeyi öğrenmek bence daha kıymetli. Burası 3 ise burası 3, burası 6, burası 8 ise burası 8. Yaparsam 6, 8, 3. Evet, bakın ne yapmalıyım? Karşısına dik çekmeliyim. Tabii ki burada dörtgen oluştuğu için burası dörtgen, burası 4. Bakın 17 santimlik tel köşeleri dik olacak şekilde yukarıdaki gibi bükülmüştür. Peki telin uzunluğu ne yaptı? 12. Buraya ne kaldı? 5. Telin toplamı 17 yapacak mı? Peki siz çözdüğünüz bile 5, 12, 13 orada başladı. Bakın ne yapacağımı artık anladınız diye düşünüyorum. Böyle duran bir şeklin karşısına yapıyorum, dik çekiyorum. Tabii burada bunu anlamak için küçük bir benzerlikten, temel benzerlik teoreminden bahsedeyim. Burada da bu çok önemli. İlk karşılaşmışsınızdır, duymuşsunuzdur. Geometri hiç sevmemenizin sebebi belki de çekme fikri oluşturması. Konuşalım. Yani hocam, şimdi ilk defa görüp tanışıyorsanız size ne geliyor? Şu yaptığım şey zor geliyor. Peki bunun hadi beni geçin. Bunun birilerinin çözüyor olmasının tek bir şeyi vardır. Geometri yapamam deyip bırakırsan, bir yerden vazgeçersen, yani ben zaten iş istemiyorum ki ondan bir tane geometri sorusunu çözmesen de olur diye düşünüyorsan yanılıyorsun. Diğer taraftan full yapma ihtimalin yok yani. Anladın mı? İhtimal tabii dahilinde ama sen kafadan 30-30-60 soruyla başlıyor olman doğru bir yaklaşım değil hatta. Kosinüs falan da var. Hatta R'den daha büyük eksiye düşüyorsun. 8'e falan düşüyorsunuz. Oluşabilmesi için ben size az önce ne söyledim? Böyle duran bir şeyin karşısına dik çekelim. Ve da diyeceğiz. Daha şu an belki erken benzerlikten karşımıza çıkacak. Yani diyeceğiz ki burayı iki eşit parçaya bölüyorsan paralel olduğu ki burayı da iki eşit parçaya bölüyorsan burası x iken burası 2x. Tamam arkadaşlar.
Yani ve hani olabilir falan çok söz konusu değildir. Hani diğer derslere göre daha net yani. O yüzden bu kadar net bir ders varken kendinizi heba etmeyin. Geometriden vazgeçmeyin efendim. Bakın elimizden geleni yapın. Anlaşılmayan bir şey varsa yorumları yazabilirsiniz. Nasılmış burayı iki eşit parçaya böldüğü için, burayı iki eşit parçaya böldüğü için, burayı da iki eşit parçaya bölecektir. Ben bu dik üçgen değil ki ya. Bu herhangi bir üçgende her zaman geçerli, illa dik olmasına gerek yok. Kafanıza oluşabilecek tüm soruları cevapladığımı düşünüyorum. 5, 2, 3, yok. Şimdi resmi gördünüz mü hocam? Resim buldum. 13, 13. Ne güzel. Peki. Ne öğrettik? Bunun karşısına dik çek. Tamam çekelim. Böyle dik oluşturuyorum. Ne oluştu? Dik dörtgen. Burası, burası ne oldu? 6. Burası 10, burası ne oldu? 8. Hoppa. 6, 8, 10. Yani bu düşüncemden çok hala vazgeçmiş değilim. Böyle bir duran bir şey var. Karşısına dik çekiyorum. Bakın 6, 6, 5, 5. Burası da 6. Bakın 6, 8, Pisagor yapmıyorum. 36 artı 64 demiyorum. 6, 8, 10'u biliyorsunuz, bilmiyorsunuz da Pisagor'dan zaten. Bu az önceki sorunun aynısı değil mi? Ne yaptım? Bunun karşısına dik çekeceğim. Bunun karşısına çekeceğim. 4 kök 2, 4, 4. Kuralımız neydi? Eğri büğrü. Hani çok geometriksel bir tanım değil belki ama bir duran bir şeklin karşısına dik çektim. Güzel açı var. Dik çektim. Bakın 4, 4, 3, 3, peki. Yani şeye sahip üçgenlerle ilgili soruları çözdük. Zaten yine bundan sonra elektrik gelecek. Bundan sonra yine bu komple yeni nesil soruların da içinde olduğu bölümler. Bizi takipte kalın efendim. Beğendiyseniz beğenmeyi, işte ne bileyim, bırakmayı, işte ne bileyim, size destek atmayı şey yapın, esirgemeyin. Biliyorsunuz. Şimdi biraz da dertleşelim mesela. Hani isteyen arkadaşlar varsa. Olarak ekonomik bir krizden geçiyoruz. Yani niye YouTube'dayız diye soracak olursanız ben size şöyle söyleyeyim. Bütün soru habercilerin hepsi YouTube'da. Mesela işte Nevşin Mengü'den işte Cüneyt Özdemir'de, sonradan Fatih Altaylı ki adam ben doğduğumda bile gazeteciymiş herif. Yani öyle olunca da demek ki artık biz dedik ki kendi kendimize artık hayatın buradan dönmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biliyorsunuz ki öğretmen olarak kendi iş yeriniz olsa bu işte şu an burası benim kendi iş yerim, işte özel bir ofisi, aynı zamanda Dershane iyisi bir şey. Bu da tabii böyle, hani geçim derdi, çalışanların şöyle de hayat çok pahalı. Bize bir kiralık. Ve gideri minimum. YouTube'un niye güzel? Bir odanın içerisinde hiçbir çalışan yok. Elektrik varsa, internet varsa artık elektriksiz, internetsiz ev kalmadığı için yapmamızın isteği için buradayız. Ben burada aktarma çabası içerisindeyiz. Bu yüzden desteklerseniz mutlu oluruz. Yine isteklerimiz olur. Elimizden gelince şey yapacağız. Konsepti değiştireceğiz. Artık yani bilgisayarlar ve şeyleri yeniliyoruz. Yeni kamera ve mikrofon gelecek. Şu an direkt bilgisayarın sesini veriyor. Gerçekten çok önemli mi bilmiyorum. Zaten ne demek istediğimiz üç aşağı beş yukarı bence anlaşılıyor ama tabii ki Z kuşağının böyle bir istekleri ve talepleri var. İster istemez. Fakat sizin dediğim yani bu kuşağı seviyorum. Bu kuşaktan ümitliyim. Hani biz 80'lerde doğmuş olan insanlar birazcık daha ayrı kadar şey değiliz. Haklı değiliz diye düşünüyorum. Ben sizden ümitliyim. Tabii şey için falan yani yaranmak için değil. Zaten şu an yani bu kitapların çözerken binlerce insan izliyor da yani bu videolar şimdi çok fazla kamp yapan olduğu için bu kadar da eskisi kadar talep kitap görmüyor. Ama ben bu videoların değerleneceğini düşünüyorum. Mesela benim diğer YouTube kanalım var. O şimdi kendi dalında en iyisi. Yani biliyorsun, belki biliyorsunuz yabancı öğrenci sınavında en çok izlenen kanal benimkisi mesela. Peki en çok abone insan sınava giriyor burada. Mesela o tamam mı? Ben orada bu videoları hatırlarken kimse beni tanımazken 4 yıl, 5 yıl önce çok değerli olacağını düşünüyorum. Mesela gelecek geçmiş, gelecekte bizi izleyecek olan arkadaşlarımız da ya bak o zaman belki hocam abonemiz kaçmış, şimdi kaçmış muhabbeti de kanalda bizde. Ve her şey bir sıfırdan büyük zaten 2000'lerdeyiz. Olsun. Buna bakın. Biraz böyle kanal haline getirmek daha mütevazı, daha böyle insanların cebine parasını elini sokmadan bu işi yapmak derdindeyiz. Şimdi diyeceklerim.